Power ya nasıl öldün? Aa.
Ona oyun takıldı ha.
Alan adam alıyordum ya.
Tekinli kadın.
Yok ya, benim kartımı alamazsınız, imkansız.
107. Nak.
Bak bu.
Burada bir tane nak.
Öldü.
Oy.
Ya o da
Ya burada bir de var. Oo!
Neredesin?
Ya neden öldüm ya? Ölmeseydim keşke.
Crack. Öldü.
Crack crack crack.
Yanlışlıkla üstünü aradım.
Nak. Öldü. Adam geldi, adam geldi.
Mini basıyorum.
Burada bir nak.
Hmm.
Finish edim.
Yapma ya.
Mavi klasiği varmış la. Doom nerede? Gel mini ile şeyim var.
Öldü.
Medkit var la. Al yüz. Al bunu.
Ben öldüm.
Ha burada medkit var.
Al bunu.
Kamilleri yollasana. Buraya yolla Umut.
Attım size.
Kamilleri yolla Umut.
Adam kaldı mı ya? Doom yok.
Ama ben nereye gittim?
<laughs> Işınlandın gittim orada.
Bana gelebilecek.
Beyler çocuğun kartını alın.
Ben öldüm. Ben öldüm öldüm.
Aldınız mı?
Yok. Öldüm ben.
Doomdak.
Dumnak.
Evet. Tüm eşyalarını ben alıyorum.
Doruk'un kartını aldınız ama.
Yok.
Yok almadık ya.
Yok.
Birisi almadı. Ben fight'taydım.
Almadınız.
Ah be. Biz de fight'taydık Doruk, kusura bakma.
Ben de burada başka kişi al.
Olsun.
Bak burada yeşil klasik var. Almak isteyen varsa. Ben kasayı açıyorum, anahtarı bende. Mesela. Şaka yaptım, gelmeyin. Hadi çabuk kasa açılıyor artık. Bak build koyma. Klasiği aldık en azından. Scar'ı da aldık. Loot'uma bak. Loot'uma baksana. Yine var. Ben tek. Al bunu al sen. Al bunu al. Ver bana mini. Minileri sal, sana bunu atacağım.
Min lazım.
Doom'un özel gücünü atacağım.
Yok kan, sevmiyorum ben onları.
Bak bu.
Vermez.
Şu an çocuk.
Loot'uma bak bak, loot'uma bak Doruk.
Sen benim lootuma bak.
Bak korkusuz Yusuf mu?
Gold, Ghost Car, mor şey klasik.
Aha.
Oha çok iyi. Mor pump, üstüne mor scar, üstüne mor yüzük, terörist tüfeği, 3 tane küçük kalkan, bir tane büyük kalkan.
O boş boş, loot'u boş, loot'u boş. Sen benim bir atsana, ben taşıyorum, bende iki tane var. Big shield. Okey. Benim lootuma bak.
Tamam, minileri alabilir misin?
Yok, Doom'un özel gücünü bırakamam.
İyi tamam, alıyorum ben.
Kaç mini?
3. Ama neyse tamam.
Bende şey var.
Bin bin, çabuk bin.
Hadi
Chuck Splash var.
Safe'e gidelim.
alana gidelim. Helikopteri alın.
Umut ya.
Helikopterin keşke içine de girebilsek.
Umut gelecek mi bu yıl?
Bir o tarafa bir o tarafa gittim. Chuck Splash'imi alamıyorum. Gel.
Sen gel. Şimdi gelemiyor.
Yetişmem lazım arabaya. Kanka Yusuf 40 aldım. Sen kaç aldın?
50 aldım.
Kaç aldın sen?
Sen kaç aldın Yusuf?
Tam 50.
Kanka bizimkiler de 50 falan almış. Hocalar eklemiş. Çok kötü. Benden akılsız çocuk. O sınıfta kaldı ama şey, korona var diye geçti. O bile 50 aldı.
Unlucky.
Hatta 60 almış, 60.
Burada durduruyorum bizi. Ya da boş ver. Gel. Rift var burada. Rift'e gidelim mi? İnmeyin sakın. Direkt Center'a doğru gidelim. Görev var yap. Neyse. Nereye geldik?
Ya burada görevim vardı ya.
Bakayım sayacak mı beni ki? Saydı. Tamam. Level 57 oldu. Var mı bir TP? Deli dolaşıyorum, adam arıyorum. Bulursan söyleyeyim.
Buldum.
Ha.
<laughs> Şaka şaka.
Öf.
Harbiden orada adam var lan galiba.
Yok. Evet.
Git git bak, buradan sesler geldi.
Hani adam?
Sağ yap, sağ yap, sağda kesin vardı. Sağ yap, sağ sağ. Senin sağın neresi? Heh. Biraz sol, biraz sol.
Safe'e gidelim, safe safe.
Neyse peki.
Bak bu dağa çıkartıyorum bizi. Bak bu dağ.
Bence burada adam vardır ha.
Bu dağa çıkalım. Bu dağda %100.
Build'ım yok ya. Build kasak.
Adam var, adam var, adam var.
Bağırma.
Hani?
Dağlık bir yerde adam var.
Bağırma.
Aa şu adam mı lan?
Gel ya bu dağa çıkalım, orada bekleyelim. Safety o kısma doğru.
Şu tepeye indir de build kasak lan.
Bak bu tepe bu. Ben buradayım diyorum. Hadi bak.
Bu ne lan?
Big çıktı. Ben big.
Bir taşıyan vardı.
3 tane var bende.
Bassın oğlum, biri bir şey yapsın.
Bir senin canı, Umut canın kaç ya? Ne kadar canın var?
98.
Campfire bas. Adam var.
<clears throat> Ne demiştim?
Daha yeni geldiler. Stratik mesele geliyor. Evet.
Bekle yavaş yavaş.
<clears throat>
Kasayım.
İyi mi ettin?
Ay bu.
7 mi?
Yemedi valla. Mükemmel evim sayesinde.
Niye sıktın o zaman?
Böyle düşün. Benim yapım bayağı oldu. 5 oldu. Umut bak tam o evinde adamlar.
Benim fazla yapım yok.
Bu ne lan?
Burada.
34 34.
34 34 crack. Crack crack.
35.
Çık be.
Evi yakıyorum.
Geri çık, yaklaşma adama.
Çık oradan.
Kanka iyi vurdum.
17. 27, 37. Evi yaktım ya.
Bak.
Helal.
Adamın kartını aldım, bakın nerede. Üste üste üste. Bak pusuyor.
Umut çekil oradan.
Lan ne yapıyorsun?
Adam öldü. Bunu yapıyordum işte.
Adam nerede? <clears throat>
Öldü öldü.
Aa 3 canım gitmiş.
Gel şunu al, şunu al.
3 canım gitmiş.
Yusuf yaklaş bana.
Hah. Yukarıda 50'lik vardı lan, o ne oldu?
Al al bunu bas. Bir tane var zaten. Ne olacak?
Hani dün sınırlı süre dün müydü, önceki gün müydü sınırlı süreli turnuva vardı ona katıldınız mı?
Yok 3 tane geldi. Yok ben katılamadım.
Aa, o bir boka yaramıyor. Yolla ne? Neyi basayım kanka? Neyi basayım Umut?
Attım ya şey işte sana. Bir şey bas demedim ki ben.
Bana at. Bana at. Fondip.
Aha yarımlık var burada.
Alırım.
Ha burada da yarımlık var. Yerim var mı?
Ben safe'e gittim.
Mehmut.
Efendim.
Yarımlığa yerim var mı Yusuf?
Yok kanka.
3 tane var bende. 3 tane var.
3 medkit, 3 tane de şey taşıyorum. Zırh taşıyorum.
Ben cam basma aleti var.
İstersen minleri vereyim.
Alayım mı? Cam basmayı bırakıp.
Bende 3 tane big var ya.
Yok kanka.
Bende 3 tane var zaten. Big yok.
Bir tane big ne işine yarayacak ki?
Tamam o zaman.
Zaten
Tamam o zaman.
Alan geliyor.
Mehmut'ta 2 tane var.
3 tane.
Alan geliyor.
Burada bir adam var. Burada adam var.
İşaretle. Sana kim olduğunu söyleyeyim.
Killerini çalmaya çalışın.
Crack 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 crack. Öldü.
İşaretle.
Oo mini çıktı bayağı kanık. Ben bu minileri alırım. Bir de kit alırım yanına.
Al. Aa, yine 50'lik var kanka.
Şuradan gidip... Aa burada da 50'lik var.
Ben drop'a gittim.
Burada adamlar var.
Adamlar 3 kişi, 3 kişi.
Geliyorum.
3 kişi var burada beyler.
Geldim. Hemen hemen.
Çık oradan, çık çık çık. Ben oraya gelemeyeceğim.
Çıkıyorum zaten ki bende değiller şu an.
Cam basma aletini alıp geleceğim.
İşaretli yerinde elini. İşaret işaret. Evet.
Cam basma aleti nereye bıraktım lan ben? Ha burada.
Fight'talar. Ben safe'e gidiyorum. Safe geldi.
Aynen aynen, daha iyi çıkalım gelin.
Oğlum o kadar şeye vurdum hala niye bir build vermiyor?
Ben 3 3 4 4 3 3 4 4 4 4.
Beyler sağdan.
Ben daha safe'im.
Aa, adamlar geliyor.
Yanınıza gelmem lazım. Ben bu aşağıda kalacağım.
Yani bak burada durma.
Ya bir dur ya.
Crack. 24 beyaz.
Helalsin.
25 beyaz.
Beyler buradan adamlar geliyor.
Ben de geliyorum ama dağda değilim.
Nak nak nak.
Beyaz yiyor lan.
Birisi alanına düşecek. O alana düşecek Yusuf.
Yardım.
Burada adam var.
Nak biri kanka.
Gördüm. Finishledim.
Crack crack crack.
Ben de bir.
Yardım lazım.
Unutsana mı? Ya safe'e gitmemiz lazım. Nerede adam? Bekle, çekil oradan. Helal. Ben safe'e gidiyorum önce safe'e.
Hadi bakayım ver şunları sen.
Öldü.
Diğer safe geliyor, haberiniz olsun, bayağı uzak.
Bayağı bir kurşun var burada. Gelip alın isterseniz.
Yusuf building yeterse
3 v 1 kaldık, 3 v 1.
kalırsın ama building yetmezse alanı öleceksin.
Burada mini de var bayağı. Gel Yusuf, sana can basacağım. Neredesin?
Ha bende 3 tane medkit var tamam ama can bassan. Boşa gitmesin medkitler.
3 v 1 kaldık ya.
Gel yaklaş.
<clears throat> Build da.
Arkanda loot var he.
Build var mı?
Ondan bayağı bir şey var. Neydi?
Öldürdüm.
Aa beleşe bin aldık lan.
Lan alan öldü.
Ben öldürdüm ben.
Ha sen mi?
Evet.